Selamlar. O çok beklediğiniz paranormal olayların 4. videosundayız. Bugün sizlerle birlikte sizin bana göndermiş olduğunuz korku hikayelerini okuyacağım. Evet.
Tabi arada komik hikayeler de oluyor.
Neyse. O zaman korkanlar şimdi buradan çekip gitsinler. Cesurlar ise burada kalsın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Paranormal olaylar ne zaman gelecek abi? Ne zaman gelecek abi? Dördüncü videoyu ne zaman çekiyorsun abi? Şimdi çekiyorum. Sizlerden tam 40.000 like bekliyorum. Eğer yaparsanız 5. videoyu da çekeceğiz. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. O ne lan? O ne oğlum? Sen kimsin ya? Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Tamam, gerilmeyin hemen. Şimdi videoya geçiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Bu gözümün altındaki ne diyor sorarsanız annem makyaj yaptı oğlum. Bu... Lan çık. Lan oğlum. Lan böyle mi kaldım ben? Neyse yıkınca geçer. İyi seyirler. Bir keresinde köydeydim. Gece bizim mutfak çok genişti. Biz orada yatıyorduk. Ardından ben gece su içmeye kalkmıştım. Ve uyandığımda beni 1.90 boylarında bir adam izliyordu. Ben ise dua okuyarak anne diye bağırdım. Evdeki herkes uyanmıştı. Geldiklerinde anne burada biri var demiştim. Onlar görmedikleri için beni bir sene boyunca aşağılamışlardı. Seni neden aşağılıyorlar ki? Yani gözün yanılsa bile bu doğru değil. Ama bence bir anlık böyle uyku sersemliğiyle görmüşsündür kardeşim. Korkma, canını sıkma. Devam ki. 2015 geceleriydi. Ben de korku filmine bakmıştım. Yatağıma gidiyordum ki bir gıcırtı sesi geldi ve ben oraya gittim. Tabi o zaman küçüktüm. Sonra baktım hiçbir şey yok. Sonra yatağımdan gıcırtı gibi bir ses geldi. Koştum annemgilin yanına. Gördüm onlar yoktu. Babaannemgile gitmişler. Sonra orada yatmaya karar verdim. Ve karşımda bir adam bana baktı ve öleceksin dedi. Ve ben uyandım, kabusmuş. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Hani bu tarz kabuslar çok gerçekçi oluyor ve gerçekten o an kalktığınızda da korkuyorsunuz. Hani ben de yaşamıştım. Hani evin içinde olunca harbiden çok geriyor ortamı. Geçmiş olsun kardeşim. Abi bizim yaşadığımız köyde herkesin lanetli olarak bildiği bir periler vardı. Lanete göre orada yaşlı bir cadı kalıyormuş. <laughs> Pardon. Bir gün o evin önünde top oynarken çok fazla abandım ve top oraya kaçtı. Hocam niye orada oynuyorsunuz siz? Yani insan bunu merak ediyor. Neyse. Arkadaşlarım zorladı ve top almak için eve girdim. Ya giden top olsun, gidin bir tane daha alın ya. Neyse karşıma o cadı kadın çıktı ve beni çağırdı. Yanına gittiğimde bana ve arkadaşlarıma yememiz için patatesli gözleme yapmış. Teyze çok iyiydi, sonra osurdu. Ben erkeğim, annemin telefonundan giriyorum. Hikaye ekle bay.
Ya ciddi ciddi okuyorum ben de. Çıldıracağım. Gece saat 12-1 arasıydı. Dondurma almak için mutfağa doğru gittim. Buzdolabının kapağını açtım. Buzluğa doğru bakınırken arkamdan ablamın sesini duydum. Bana hey dedi. Arkama dönüp kontrol ettiğimde kimse yoktu. Uuu, benim de tüylerim ürperdi lan. Gerçekten tüylerim diken diken olmuştu. Yani bu şöyle bir olay var diyorlar. Bilmiyorum ama böyle hani sana böyle tanıdığının sesiyle sesleniyorlar. Veya sen mi duyuyorsun? Böyle bir şey yaşanıyor bu arada. Dünyada böyle bir şeyi çok duydum ben. Bilmiyorum, ürkütücü bir durum. Geçmiş olsun. Abi bir gün Recep İvedik izliyordum. Evde tektim. Sonra mutfaktan Recep İvedik'in gülme sesi geldi. <laughs> Ben de mutfağa gittim. Messi ve Recep İvedik Erik Dalı oynuyordu. Korktum ben de. Tabi ondan sonra sağıma bir baktım, Ronaldo bana doğru koşa koşa geliyordu. Sonra zıpladı. Süüü yaptı. Ben de korktum. Sonra Batman omuzuma dokunup korkma gel PUBG oynayak dedi. Sonra ben de PUBG'de oda kurdum. Bu değişik bir detay. Messi, Ronaldo, Batman, ben, Recep İvedik PUBG oynuyorduk. Sonra Ronaldo PUBG'de ölünce telefonunu kırıp "Süüü" yaptı ve evi terk etti. Sonra Recep İvedik köfte yaptı. Bir tepsi yedik. <laughs> Afiyet olsun kanka. Abi ben 8-9 yaşlarındaydım. Annemler uyuduktan sonra yatmıştım. Tam uykuya dalacakken içeriden ayak sesleri gelmeye başladı. Sesler hep aynıydı. Sonra yorganın içine girdim. Bir 10-15 dakika falan o sesleri duymaya devam ettim. Gözlerimi açamıyordum. Sonra uykuya dalmıştım. Sabah çok korkmuştum. Yani annenlerin uyuduğuna emin misin peki? Belki annenler evde dolaştı. Ya korkmanı istemiyorum bu konuda. Devam ki basıyoruz ki. Biz bahçe evinde kalıyoruz. Bir gün bahçeden geldim. Annem bahçedeydi. Selam verdim, konuştum. Ama o konuşmadı. Sonra arka bahçeye gitti. Anlamadım. Ben de eve girdiğimde annem evdeydi ve hiç dışarı çıkmadığını söyledi. Ya evdeki gerçek annen değilse? Ben bir gün evimizin avlusunda oturuyordum. Dışarıdan gelmiştim. Saat ya 8 ya da 7.30 gibiydi. Babam daha gelmemişti. Annem de kısa süreliğine teyzemgile gitmişti. Olayı yazın yaşamıştım. Benim bir de abim vardı. O da evde yoktu. Yani kimse yoktu. Ben tek başıma oturuyordum. Köyde oturuyordum. Bir anda evin içinden ayak sesleri, tepinme sesleri geldi. Ağlaya ağlaya dışarı çıktım. Küçüktüm. O gün hala aklımda. Çok korkmuştum. Sonra annem geldi. Nedir bu ayak sesleri hocam? Eve hırsız girmiştir pov. Valla geçmiş olsun kardeşim. Çok da korkmamak lazım. Oluyor bazen böyle başka yerden geliyorsan öyle duyuyorsun falan. Abi bir gün Fil Necati'nin hortumuyla arkadaşımla <laughs> alat çekmece oynuyorduk. Sonra bir hipopotam bize doğru gelerek flüt çalıyordu. Biz de arkadaşımla korkup halay çekmeye başladık. Sonra Fil Necati donunu... Ya hocam! Hocam ne oluyor ya? İndirerek koştu. Hipopotam korkudan amuda kalktı. Sonra ben de korkudan zeybek oynadım. Sonra Fil Necati hortumuyla hipopotamı dövde. Sonra bize yaklaşarak ananın dunu ogut dedi. Biz arkadaşımla kaçtık. Sonra etrafımızda Fil Necati görmeye başladık. Sonra eve kaçtık. Evde de Fil Necati ile hipopotam vardı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Altımıza sıçarak horon teperek ork çaldık. Sonra götek hocam sempatuco indi. Götek ne diyorsun lan sen? Sempatuco indi. Ve lan oğlum ne oluyor dedi. Biz de ayaklarına kapandık. Sonra sempatuco namaz kılarak amuda kalktı. Seviliyorsun abi.
Bu da böyle bana oğlum bu ne lan kardeş? Ben ne okudum az önce? Sen bana ne dedin lan? Bir gün yatsı ezan okunmuştu. Babam namaz kılmaya başladı. Ama aklıma babamın işte olduğu geldi. Oo. Acaba şöyle bir şey olabilir mi bu? Hani sana bir ilahi mesaj namaz kılman için. Bilemiyorum, ürkütücü. Hey sen buraya kadar geldin ve hala beğenmedin mi? Ne duruyorsun, beğensene. Abi bir gün 6 yaşında falandım. O zamanlar ben tek başıma yatamıyordum. Ondan sonra böyle yatmıştım falan. Benim annem babam saat 6-7 gibi işe gidiyor. Ben böyle gece bir anda uyandım. Sonra bizim kapının önünde bir ayna var. Aynadan simsiyah bir şey geçti. Ve ben ne oluyor diye baktım. Her taraf karanlık. Ondan sonra kapıda bana bakan beyaz yüzlü simsiyahlı birisini gördüm. Sonra da uyanmışsındır muhtemelen. Yorumsuz hocam. Bir gün bir gün patates, patatos, fatatos, eleminen yenir omega 5. Ya İbrahim Toraman, Kenan Karaman, Goat, kadınlar adamdır. Benzin 3 iyi, arabam yok. Benan MK, Mbappe yazılıdan 4 alınca babam fena C, döve okuduysan kara büyüyü yapmadım bay. Köydeydim. Kuzenlerimle buluşmuştuk. Cin konular açılmıştı. Tabi korkmuyorum ya, hafif alay almıştım. İşte bunu yapmayın abi. Gece evime gideceğim. Zifiri karanlık, dağın da başı, yalnızım da. Neyse ilerledim. Hafif bir uğultu sesi geldi. Ama pek takmadım. Korkan biri değildim. İlerlemeye devam ettim. Rüzgar yoktu ama ağaçlarda hışırtı vardı dedim. Yılan vardır. Normal. Az ileride bembeyaz küçük bir kuzu gördüm. Aa ne güzel bir kuzu dedim. Tam elime alırken 180 derece kafasını döndürüp bak bakalım ben kuzu muyum diye seslendi. Zaten fırlatıp kaçtım. Kimse de inanmadım. MK ananın nikahı, böyle bir şey inanmamızı beklemiyorsun ama ya gerçekse lan. Ananı satayım. Oo. Düşünsene elini alıyorsun. Aa ne kadar tatlı bir kuzu. Ben kuzu muyum? Oh shit. Bu saatte babam arıyor ya. Efendim baba.
Oğlum, seni çok özledim oğlum.
Efendim. Ben de seni çok özledim baba. Bir haftadır neden beni aramıyorsun?
Kendimi iyi hissetmiyordum çünkü.
Anlıyorum. Bir şeyin yok değil mi? İyisin.
İyiyim. En yakın zamanda yanıma bekliyorum.
Tamam baba, en yakın zamanda gelirim.
Kendine iyi bak. Yakında görüşeceğiz seninle.
Tamam baba, kendine iyi bak. Enteresan. Beni daha önce hiç bu saatte aramamıştı. Aha telefonum bir daha çalıyor. Buyurun.
Merhaba Fırat Bey, siz misiniz?
Evet ben oyum.
Babanızın ismi Ferdi Bey, öyle değil mi?
Evet Ferdi Bey.
Ne yazık ki babanızı bir hafta önce kaybettik. Size ulaşamadığımız için haber veremedik. Kusurumuza bakmayın. Fırat Bey? Fırat Bey orada mısınız? Fırat Bey!
Ben kimle konuştum?
Fırat Bey! Fırat Bey!
Sen kimsin?
Fırat Bey orada mısınız hey?
Bir gün yürüyordum. Düştüm sonra kalktım. <laughs> Lahmacun yedim. Sonra bir anda lahmacun yok oldu. Gene saçma bir şey geliyor ya, çıldıracağım. Neyse. Sonra İstanbul'u fethederken bir anda deprem oldu derken birini gördüm demiş miydim diye düşünürken anlayamadığım şeyler oluyorken zamanda geriye gidip bağırırken açılan paralel evrendeki Doktor Strange'i ziyaret ederken unuttuğum televizyonu hatırladım.
Sonra intikam almak için Burak Özçivit'i çağırdım. Burak Özçivit ne alaka abi? Ardından onunla beraber paralel evrene intikam almak için cenk ederken makine bozuldu ve bu evrende mahsur kaldım. Yani aslında ben ve Burak Özçivit bu evrenden değiliz. Bütün dünya katledip intikamımızı alıp unuttuğum televizyonumun intikamını alacağım, haberiniz olsun. Bu kardeşim ne içiyorsan söyle biz de yani. Bu nedir ya? Bu oksijen kafası mı ya? Bu nedir ya? Bu ne saçma bir hikaye ya bu. Abi sana şimdi dünyanın en kısa korku hikayesini anlatacağım. Dünyada kalan son insan bir odada oturuyordu ve birden kapı çaldı.
Çok sıkıldım artık. Tek başıma ne yapacağım ben? Dünyada bir başka insan daha yok. Hayat böyle nasıl geçer? Televizyonlardan da sıkıldım. Zaten hep aynı bölümleri izliyorum. Bu ses ne lan?
Ya kapıyı açsana kardeşim, Aras Kargo geldi ya. Lan oğlum, Aras Kargo'nun burada ne işi var? Normalde gelmiyorsunuz siz ya. Başlayacağım yapacağınızı kardeşim. Dünyada tek başımaydım ben ya. Ay Allah'ım yarabbim, baktık ya. Yani dünyada tek olduğumuzu nereden biliyoruz abi? Ve yani öyleyse bile bence kapının çalması mutlu edici değil mi? Belki de bir insan geldi abi. Yıllardır buradasın zaten aga. En fazla ne olabilir ki? Öleceksin. Bence gelsin aga. Kralı gelsin kardeş. Abi o zamanlar yani bir iki ay önce falan bir Ramazan yemeği veriliyordu köy içinde bir yerde işte. Sonra orada küçük bir ev vardı. Evin ışıkları yanıp sönüyordu. Biz içinde insan yaşıyor diye düşündük. Sonra evden simsiyah bir adam çıktı. 4-5 kişiyiz, korktuk. Benim bir kuzenim vardı. Biz ilk korkmadık. Adam bize baktı. Sonra adam elini havaya kaldırdı ve bütün ışıklar söndü. Adam kayboldu. 1-2 dakika sonra dua okunmaya başlandı. Ben bir amin dedim, geldim. Sonra bir baktım evin yeri değişmiş. Bir abi o evi sorduğumuzda bize o evde yıllar önce birinin öldüğünü söyledi. Biz çok korkmuştuk. Evin yeri mi değişti? Ürkütücü. Odamın penceresi mezarlığa bakıyor. Bu zaten başlı başına korkunç. Gece yatacakken ses geldi. Ben de dışarı baktım, bir şey görmedim. 2 gün geçti. Evde tekken ses geldi. Ve gittim, siyah bir şey gördüm. Ve saat gece 11'di. Bundan sonra yeni ev aldık. İyi yaptınız kardeşim. Hikayem. Bir gün gece saat 3'te ben oyun oynarken annem bakkaldan yumurta al size kek yapacağım dedi. <laughs> Allah'ım bak şimdi zaten daha yani manyaklık burada başlıyor ama. Ya bu hikayede nasıl bir ciddiyet bileyim. Gece 3'te ben oyun oynuyorum, annem bakkaldan yumurta al diyor. Size kek yap. Oğlum ne alakası gece 3'te annen hangi bakkal açık hocam, ne keki, yatın uyuyun lan. Yapacağım dedi. Ben de oyunun ortasında olduğum için ben de kısa yoldan gitmek istedim ama mahallenin elektriklerinde sorun oldu için o sokaktaki lambalar kapalıydı. Ben hızlıca oradan koşuyorum ve aniden arkamdan bir ses geldi. Çöpte bir şey vardı. Ben gerildim ve çöpe yaklaştım ve aniden çöpün arkasından Cristiano Ronaldo çıktı ve dedi. Ve sonradan Batman gelip Ronaldo'yu kaçırdı. Ve Lionel Bepsi <laughs> <laughs> Çok saçmalıyor. Çok saçmalıyorsunuz. Lionel Bepsi Spider-Man olup Ronaldo'yu kurtarmaya gitti ve sempatuco aniden cebimden çıkıp ne oluyor oğlum dedi ve sonra da bakkalcı yanıma gelip bana nah verdi. Arkadaşlar o bilinçaltınızda ne yaşıyor acaba? O bilinçaltınızda ne yaşıyor? Bu nasıl bir hayal gücü ya? Çıldıracağım vallahi çıldıracağım ha. <laughs> Allah'ım.
Hey sen, yoksa hala beğenmedin mi?
Ben üniversitedeyken evde yalnız kalmıştım. Yalnız kalmaktan korktuğum için bütün kapıları kilitledim ve öyle yattım. Rüyamda birisinin tüm kapıları ve ışıkları açtığını gördüm. Köpeğimin havlama sesine uyandım. Uyandığımda bütün ışıkların açık olduğunu ve kapı kilitlerinin açıldığını fark ettim. Of, tüylerim diken diken oldu. Köpeğim boş koridora doğru havlıyordu. Geceyi köpeğimle birlikte banyoda geçirdik ve korkudan ölecektim. Köpeklerin ve hani hayvanların daha doğrusu göz perdesi olmadığı için hani bir şeylerin gördüğünü düşünürsek ve nereye havlıyordu? Ve kapılar niye açıldı? Işıklar nasıl yandı? Bu nasıl bir rüya? Git okut üflet kardeşim. Bu ürkütücü. Korkarken birden ekrana gelen getir reklamı. <laughs>
Getir getir.
2 ay önce filan büyük anneannem ölmüştü. Başın sağ olsun. Herkes çok üzgündü. Herkes ağlıyordu. O gece cenazeden eve giderken arabada uyuyakalmıştım. Rüyamda ölmüş büyük dedemin beni mezarına çağırdığını gördüm. Bana gülerek mezarın içine beni çağırıyordu. Bana gel, gel diyordu. Kalktığımda durumu annemlere anlattım. Annemler seni çok sevmiş demek ki dediler. Eve geldikten sonra saat gecenin 2:58 idi. Yatağımda büyük dedemle büyük anneannemin yattığını gördüm. Ananı satayım. Korkarak anneme söyledim. Annem beni yatağıma götürdü. Sonra dua okuyarak uyudum. Bu da böyle bir korkunç anımdı. Oy, of. Ha bak bu arada bak gerçek anlamda bunu söylüyorum. Böyle bir şey yaşadıysan orada nasıl geri uyuyabiliyorsun abi? Yani çok korkunç değil mi? Düşünsenize. Kapıyı bir açıyorsun, içeri giriyorsun. Bir bakıyorsun yatağında anneannenle dedenin ölüsü yatıyorlar. Sen böyle bakarken bir anda gözlerini açıyor sana bakıyor. Oo, oo, oo. Gece bir gibiydi. Gizlice sempatuco Atarlı Cihangir izliyorum. Bir anda arkamdan birisi bana dokundu gibi oldum. Ama arkamda buzdolabı vardı. Ben de buzdolabını açınca Atarlı Cihangir zoruna gidenin borusuna gitsin kardeş diyerek beni boğdu mu? Ve ben de süt alıp kurabiye yedim. Çok korkunç bir andı. What? Abi bunu lütfen dördüncü paranormal şeyler videonda okur musun? Okurum Atilla. Abi hikaye şöyle. Bizim köy biraz gizemli bir köy. Orada değişik bir anım var. Şöyle. Bizim köyde terk edilmiş çok eski bir ev var. Hatta o evden geceleri böyle değişik sesler geliyor. <laughs> Ama yani böyle şeyler her köyde olur ya.
Bu evde çok garip şeyler var.
Ben bir gün o eve girdim. Ya neden o eve girdim? Ben bir şey diyeceğim bak şimdi aranıyorsun. Aranıyorsun abi. Ben öyle bir şey görsem önünden geçmem anasını satayım ya. Kaç yaşında adamım dedim ki buradan geçeyim oğlum bu lanetli lan burası. Neyse ben o eve girdim. Kapı arkamdan kapandı rüzgardır diye aldırmadım. <laughs> Kanka bir tık neyse seni seviyorum adamsın sen neyse. Rüzgar diye aldırmadım. Sonra biraz yürüdüm. Evin içinde merdivenlere çıkmaya başladım. Ardından çok güçlü bir çığlık sesi geldi. Büyük bir korkuyla kapıya koştum. Fakat kapı kilitlenmiş, açılmıyordu zaten. Oğlum bak filmlerde çok olan bir olay bu. Neyse ben oradaki bir pencereden atlayıp kaçtım. Evden biraz uzaklaşıp eve baktığımda iki sarı göz vardı. Ve bana el sallıyordu. Abi bunu dördüncü videoda okursan çok sevinirim. Bir de bu tarz durumlarda kalırsanız Ayetel Kürsi, Felak, Nas okuyun mutlaka. Evet doğru söylüyor. Bu duaları okuyun. Her zaman okuyun. Çok güzel dualar. Ama kardeşim hani şey gibi geldi bak. Hemen ben olayı özetliyorum. Gizemli bir ev vardı. Ben de aranıyordum. O eve girdim. Neyse tak! Rüzgardan kapı kapandı. Vay anasını satayım. Neyse hocam böyle sonra çığlık sesi geldi. Ya da birini gördüm. Kaçıyorum. Oh kapı kilitli. Ama o şey arkandan geliyor. Tak camdan çıkıyorsun ve sonra üst, genelde o iki katlı oluyor öyle evler. Üstte böyle bir tane perde aralanıyor arada. Senin sıfatıyla eşkalim abi diye. Yani inandım diyelim. Evde yatacaktık. Işıkları kapattık. Yataktayken evde Mickey oyuncağının elinin hareket ettiğini gördüm. O sıra halüsinasyon mu gördüm görmedim mi bilmiyorum ama sanırım gerçekti. Bilmiyorum. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Ya ardı ardına çok fazla korku okudum ve nedenini bilmiyorum bak. Her bu seriyi çektiğimde şöyle bir şey oluyor. Şu an bak yemin ederim içimde bir huzursuzluk. Bak yemin ediyorum şu an bak böyle nasıl desem bu olaylardan bahsediyoruz diye bir kasvet var ya. Bak ellerim avuçlarım uyuşuyor. Ya bir ağlayasım, bir değişik oldum şu anda ben ya. Niye böyle oluyor bak bu olaylar sıkıntılı aga. Devam ki. Korkmanın bir anlamı da yok kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Devam. Bir keresinde ilkokulda tuvalete sıçıp onun duvara el baskısı yapmışlardı. Neden? Silahlı pişmaniyeler. Benim hikayem. Arkadaşlar bundan 4 sene önce gece geç saatte film izliyordum. Annemler evde değillerdi. 1,5 yaşındaki kardeşim de odasında uyuyordu. Ben film izlerken odamın kapısı açıldı ve kardeşim yanıma gelip oturdu. 1,5 yaşındaki kardeşin. Tek sorun kardeşim o zamanlar yürüyemiyordu. Sonra yanımda ağlamaya ve gülmeye başladı. Gözlerinden yaş geliyordu ama kendisi de gülüyordu. Ürkütücü. Sonra ben korkarak onu uyuması için odasına götürdüm ama kardeşim zaten odasında uyuyordu. Saat gece 4.18'de ben bunu niye okuyorum kardeşim? Neyse. Ben bu olayı aileme anlattım ve bir cinci hoca ile görüştük. O da kardeşime büyü yapıldığını söyledi. Muska yapıldıktan sonra hiç böyle bir şey yaşamadım. Bir de eklemeyi unutmuşum. Ben kardeşim odasında uyuyor halde görünce korkudan bayılmıştım. Ne denebilir ki hani şu pozisyonda gerçekten ürkütücünün ürkütücü vasat üstünde bir olaydır yani. Bu nedir hocam? Aman Allah'ım. Yaşamak istemezdim. Hayır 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 hayır. Kötü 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 kötü. TikTok kullanıyorum. Erkeğim. Bayanlara atıyorum. Para bundan. Sana ne? Ama şey babaannem emekli maaşını verdim abi. Bana para ver yoksa babam beni sen anladın abi seni seviyorum. Atma. Atma oğlum atma. Atma dana atma.
Seyretme lan!
Beğensene kardeş, beğensene kardeş. Bir yaz günü evin arka tarafında eski terk edilmiş bir ev vardı. Ve bir gün oraya bakmaya gittik. Ama orada bir poşet muska ve saatler bulduk. Muskaların içine ben baktım. Dualar yazıyordu. Muskayı gömmek için gittiğimizde neden gömüyorsunuz muskayı? Bir adet bir kuruş bulduk. Gömdükten sonra yine aynı yerde bir kuruş daha bulduk. Onu da gömdük. Ve gelirken bir kuruş daha bulduk. Korktuk, evleri dağıldık. Bir gün sonra arkadaşımızı çağırmak için binaya girdik. Herkes yukarı çıktı. Ben aşağıdaydım. Ve bir ses geldi. Bodrum'a baktığımda benim silüetim bana bakıyordu. Ama tek gözü vardı. Korktum, geri çekildim. Baktım yoktu. Yukarı baktım. Üçüncü kattan bana bakıyordu. Çığlık attım. Çıktım. Ama bana kimse inanmadı ve bir daha binaya girdiğimde bana bakıyordu. Ama ben onu görüyordum. Onlar o varlığı göremiyordu. Bu olay 1-2 sene önce oldu. İstediğine görünür, istediğine görünmez. Belki de. Garip. Abi bir gün rüyamda Sinan Engin'in saçlı <laughs> halini gördüm. Ulan niye ben buna güldüm şu an?
%100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Ne saç mı ektirdin diye sordum. Ondan sonra Sinan Engin bana bir gülüş attı. Sonra Sinan Engin'in saçları <laughs> canlandı ve üzerime gelmeye başladılar. Sonra Recep İvedik Kopernik pizzası kutusuyla saçları kutuya hapsetti. Kutuyu açtığında saçlar yok olmuştu. Oğlum bu ne mistik bir hikayeydi lan böyle. Ama bir keyiflendirdi beni, hoşuma gitti. O zaman ben de size bir anımı anlatayım. Ben küçüklüğümden beri bu tarz olaylardan çok korkardım. Ve hatta rüyalarımda sürekli olarak kabus görürdüm. Neyse büyüdüm, üniversiteye gittim. Balıkesir'e taşındık. İlk evimizde ilk günümüz. Neyse uyudum ben, sürekli olarak kabus görüp kalkıyordum, kalkıyordum, kalkıyordum. Neyse abi rüyadayız. Ben rüyamda nasıl oldu yıllar sonra tekrardan şuurumu kazandım. Yani rüyada olduğumu anladım. Biri dedi ki bana beni takip et. Böyle yaşlı bir adam ama böyle. Ben böyle korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Bak yine tüylerim diken diken oldu. Bak gösteremiyorum size, böyle tüm tüylerim kalktı. Neyse böyle takip ettim, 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 ettim. Arabaya bin dedi. Ben dedim ki yani neden bineceğim dedim. Sen kimsin dedi. Böyle güler yüzlü bir şekilde <laughs> böyle yaptı. Bana döndü. Bakıştık. Ben cinim. Dedi bak. Ben o gün inanamıyorum hatta bu olaya ama hayatımda hiç bilmediğim bir duayı okudum. Rüyamda, gerçek hayatta bilmediğim bir duayı okudum. Ve kalktığımda yine o duayı bilmiyordum. Rüyamda okudum ama. Gerçekten çok garip şeyler olabiliyor bazen hayatta ama korkmamak lazım. Yani tek korkumuzun Allah olması gerekiyor. Allah'tan korkun. Gerisinden korkmayın arkadaşlar. Devam. Gece geç saatlerde sempatuco oyuncağına sarılmış yatıyordum. <laughs> Benim oyuncağım var lan. <laughs> Bir anda merdivenlerden arkadaşım Eymen'i gördüm, bana uyumadın mı lan daha AMK diyordu. Ben de korkudan cebimden atarlı Cihangir'i çıkardım. Ardından Emirhan arkadaşımla atarlı Cihangir Eymen'i bir güzel dövdüler. Sonra Eymen ayağa kalkıp arkadaşım Emirhan'ı Sonra Eymen ayağa kalkıp arkadaşım Emirhan'ı... Ya Allah'ım çıldıracağım, bu nasıl hikaye ya? Emirhan'ı ne yaptık oğlum biz? Çıldıracağım. Abi şimdi ben eskiden böyle korkunç şeyler izliyordum. Sonra bir gece uyandığımda böyle çok garip bir şey gördüm. İlk başta kıyafet sandım. Fakat bu şey titriyordu. Sonra yorganımı üstüme aldım ve dua ederek uyudum. Birkaç gün sonra yine gece uyandım ama bu sefer o şey orada değildi. Tam o anda üzerime doğru uzanmış bir upuzun kol gibi bir şey vardı. Çok korktum fakat bir daha böyle bir şey yaşamadım. O şeyin kafası böyle hafif üçgen gibiydi. Böyle piksel pikseldi. Dua edin arkadaşlar. Allah hepimizi korusun. Amin. Abi ne olur al. Aldım kanka. Abi ben dışarıda top oynuyordum. Ama bir vurmuşum zaten. Gri Sotno Ebolda. Abi o zaten elma içici. Sonra topla kavga ettiler. Ben de süt içiyordum. Top cama vurdu. Mbappe inenert kafe. Oğlum bu yeni çıkan rap şarkıları gibi olmuş lan. Bu ne? Bütün kelimeleri ardı ardına koymuşsun. Bir de değişik. İnenert kafe ne? <laughs> Allah. Merhaba reis. Hikaye. Bir gece vaktiydi. Saat 1'i geçtiydi. Ben daha çocuktum. Annemler uyumaya gidiyorlardı. Annem bana saat geç oldu. Hadi artık uyu demişti. Ben de odama gittim. Kapıyı aralık bırakmıştım. Ben de yatağıma geçtim. Fakat şöyle bir şey fark etmiştim. Kapının aralığından simsiyah çarşaflı tuhaf görünümlü biri bana bakıyordu. Ben de korkmuştum. Bildiğim tüm duaları okumuştum. Ondan sonra gece yarısı uyanmıştım ve su içmeye gitmiştim tekrar. Odaya giderken babam bana somurarak sırıtıyordu. Sabah olduğunda babama demiştim. Neden kötü bir bakış attın diye. Babam da dün gece hiç uyanmadım ki demişti. Ya belki de uyanmıştır, fark etmemiştir, unutmuştur kardeşim. Hiç yorma kendini yoksa korkunç hikaye. Ay. Of, karşılaşmak istemezdim böyle bir şeyle. Abi şimdi benle arkadaşım evden saat 8'de evden çıkıp ormana gittik. Ya ormana sen niye çıkıp gidiyorsun? Manyak mısın oğlum ya? Değişik sesler vardı. Karanlıktı ve bir anda gölgeler dans edip osurdu. Osurdu mu? Ve her osurmasında bebek minyonlar çıkıyordu. Onlar da bebek minyon ne ya? Onlar da twerk atarak osuruk yaptı ve kaplumbağa çıkarak renk değiştiriyordu ve o kurbağa bizi yedi. Oğlum kaplumbağa çıktı, renk değiştirdi, kurbağayı... Siz sinek misiniz ya? Ben de buna mı takıldım abi? Bu hikayede buna mı takıldım sadece acaba? Gece saat 1.30'tu. Dayımla beraber mutfakta telefonda YouTube'da dolanıyorduk. Sonra dayım geç artık gidek uyuyalım dedi. Uyumaya gittik. Sonra gece çok geç saatlerde nedensizce uyandım. Susamamıştım. Tuvaletim de yoktu. Neden uyandığımı düşünüyordum. Tam uyuyacakken aşağı kattan ayak sesleri geldi. Aniden ter bastı. Uyuduğum yer mutfağa ve aşağı kata giden kapıları görüyordu. Ben de yatağımda her iki kapıyı korku içinde bakıyordum. Ayak sesleri yakından gelmeye başladı. Sonra mutfağın önünden boyu pencereye kadar kafası üçgen şeklinde bir şey geçti. Önce korkmadım. Sadece ter bastı. Ta ki mutfağın ve merdivenlerin ışıkları yanıp sönene kadar. Abi yani düşünsenize evinizdesiniz, yataktasınız, yanıp sönen ışıklar var. Yani korkacaksınız. Korku içinde çok sert bağırdım. Bağırdığım an ışıklar düzeldi ve annem yanıma geldi. Korkma kuzum, ne gördüklerini ben de gördüm dedi. Ve yanımda uyuyup ara sıra dua okuyor ve dilinin altında bir şeyler diyordu.
Sonra sabah ben arkadaşlarımla dışarıya çıktım. Geldiğimde annem o gece hakkında evdekilerle konuşuyordu ve ben de dinledim. Annemin dedikleri çok korkuttu beni. O gece oğlumun uyanık olduğunu bilmiyordum. Bilseydim yanına giderdim. O üçgen kafalı şey dün rüyama girmişti ve bana demişti ki, bak tüylerim diken diken oldu, çok heyecanlı. Oğlunun içine ömrü boyu korku salacağım ve o her korktuğunda senin içinde korku saracak ve oğlum terlediğinde sen de terleyeceksin. Şimdi annem konuşuyor. Annem, oğlum inşallah korkmamıştır fazla. O üçgen şeyin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu film gibiydi ha. Vallahi heyecanlıydı bayağı. Kalpsiz Salih. Harbi kalbim yok kardeş. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. İçime gerçekten çok fazla korku saldınız. Güldük, eğlendik ama korku bu sefer ağır bastı. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Gene gece saat 12 geçti. Aga hep böyle saatlerde yapıyorum.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm living off to my dream, and I get everything that I damn well please.
İçim korkuyor ya. Vallahi çıldıracağım. Bugün de uyuyamadık kardeş.
I don't give a damn if you all listening to me, 'cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's